Adaylar Seçmenle Buluşuyor programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak seçmenlerle buluşuyor.
Bugün e, Karamanlı Mahallesi'ndeydik. Konuralp Caddesi'nde esnaflarımızı ziyaret ettik. Stadyum Caddesi'nde esnaflarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Teveccüh güzel. E, değişimin gerektiğini ifade ediyorlar. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. M H P Belediye Başkanı adayı İlhan Durak ben.
Memnun oldum.
Bizim çalışkan olduğumuzu, çalışacağımızı, gençliğimizin bu konuda bize artı bir katkı olduğunu ve fırsat olduğunu belirtiyorlar. Mücadeleye devam.
Çalışmayan hiçbir şey yapamaz.
Evet. Nasip gayrete aşıktır. Gayret göstereceğiz.
Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.
Ben e, vatandaşın teveccühünden çok memnunum. Çok güzel geçiyor. Hatta uzun uzun kalıyorum dükkanlarda, ziyaretlerde. E, bırakmıyorlar. Hatta gel çay kahve içelim, biraz otur sohbet edelim gibi. Öyle.
İlhan'a İlhan'a rastladım derim.
Sağ olun lütfen amca.
İnşallah, inşallah. Elimizden geleni iş yapıyoruz.
Hem dua hem de eşe dosta.
Sen karışma Allah Allah.
Tamam.
<laughs>
Güzel bir süreç geçiyor. İnşallah otuz bir Mart'a kadar bu hızla devam edeceğiz. Ee, otuz bir Mart'tan sonra da daha hızlı bir şekilde çalışmaya başlayacağız. Gece uyumayacağız, gündüz oturmayacağız. Bunu samimiyetle söylüyoruz. Bunu siyaseten söylemiyoruz. Yani biz gayrete aşık insanlarız. Bu gayretle de Bolu'ya hizmet etmeye devam edeceğiz. Hamdolsun bomba gibiyim. Ayın on ikisinde Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde saat on dörtte proje lansman toplantımız olacak. Bütün Bolu'ları buradan da sizin aracılığınızla davet ediyorum. Orada Bolu'nun eksikleri, gereksinimleri, ihtiyaçlarını biz belirledik. Bunlara yönelik çalışmalar hazırladık. Profesyonel ekiplerle çalıştık. Uzman kadrolarla çalıştık. Yani bu söyleyeceğimiz, vaat edeceğimiz projeler, ayın on ikisinde ifade edeceğimiz, Bolu'ya duyuracağımız bu projeler Yani siyaseten projeler değil, gerçekten Bolu'nun eksikleri ve gereksinimleri ve hepsi yapılabilir durumda. Uçmadan kaçmadan, siyaseten değil, gerçekten hizmet anlamında hızlı bir şekilde süreci tamamlayacağımız ve vatandaşımıza hizmet edeceğimiz projelerimiz olacaktır. Çok az kaldı, ramak kaldı. Başaracağız inşallah.
İnşallah.
Gece uyumayacağız, gündüz oturmayacağız. Çok çalışacağız. Yarış bittikten sonra da çalışmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Bolu'ya yapılacak çok iş var.
İnşallah.
Hizmet etmemiz lazım. Biz burada komşuyuz aynı zamanda bak.
E, biz komşuyuz artı biz milliyetçiyiz.
Allah razı olsun.
Bak e, milletvekili İsmail ilk açıklandı sabah buraya geldi. Hemen böyle yaptım ona da.
Eyvallah abi. Ömrüne bereket.
Bak sen sor.
Kolay gelsin. İyisiniz değil mi? Sağ ol. Teyzem nasılsın, iyi misin? Allah daha iyi etsin. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet. Reis Allah'a emanet.